Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle film izleyeceksiniz. Hadi hemen başlayalım. Anne ne olur beni okula yazdırma. Aa, yazdıracağım. Yazdırmasam olmaz. Sana İngilizce biliyorsun. Bak şimdi İngilizce şey getiriyorum. Evet, çıkmadı. Cevabını ver. Bu anne. Tüh oğlum. Daha sen bu anne mi diyorsun? Sevmiyor musun beni? Uh-oh. <laughs> Alayım. Kaç. Gel buraya. Kaç. Çok komik. <laughs> Maskem düşüyor. Çok komik çünkü. <laughs> Ne oluyor bilmem ama benim gözüm neden yamuluyor? Onu ben pek anlayamadım pek gibi. Hem buradan bir tane daha el geliyor. Neden? Gözüm yamuldu bak bak. Ben neden böyleyim? Uy. Uuu. Oğlum. Tamam. Okula yazdırmayayım, ana sınıfına göndereyim. Nasıl? Anne hayır, ben orada olamam. Neden söyleyeyim mi? Çünkü ben hem Kur'an'ı bilmiyorum ki. Oğlum Kur'an öğrenmeyeceksin. Oyun ana sınıfı diye bir şey var. Oraya göndereceğim seni ona. Onu bile mi istemiyorsun? Hastasın zaten. Hem orası hasta çünkü arkadaşlarınla oynayamıyorsun. Orada arkadaş olacaksın. Onları oynayacaksın. Oğlum. Bana ne? Bana ne? Gitmeyeceğim. Hemen oradan oraya giderse izlemezsek böyle bir şey olmaz ki. Olmaz yani. Ah oğlum. Bir öğrencinin gözü kayıyormuş. İzleteyim de gör. Neden boyayayım ki? Gözüm yamuluyor. Oo, bu ne? Çok korkunç. Gördün mü oğlum? Gördün mü? Drum, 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 ring. Oh my god, kaç.
Gitmen lazım. Hem oğlum gitmezsen ölürsün. Tamam baba, geliyorum. Nasıl da inandı. Zeki kocam benim ya. Sus da sen. Yoksa hep mini mini baba diyeceksin. Abu abu bibi bibi jajaş. Sus sana. <laughs> Ya sus. İlk oraya gitmişim ha. Ölmedim. Sonunda düşünmüşüm. Aklım var be. Aferin. Ben kız mıyım erkek miyim anlamadım. Saçım uzun ama bana herkes oğlum diyor. Ben kız mıyım? Tombul yanaklarım var. Baya çirkin. Güzel. Güzel mi güzel kız. Ben bir kızım yani ya. Ne erkeğim? Böyle güzel bir kız olmaz ki bu hayatta. Olur. Ne oluyor lan? Allah kaçın. He he, ne kadar komik. Değil mi? Çok komik. He he. Çok he he he. He he he. Ben de sürekli donuyorum ama. Neyse. Ay bu dünyanın kraliçeleri. Benim abim bana abone olmazsınız. Bir daha böyle çıkmam. Ha, abone olsun. Kraliçelerim benim. Tatlış benim. Şaka yaptım, videolarım gerçek ama abone olursanız daha çok seviniriz ve daha çok videolarımız artar. Eğlence videomuza buluşursunuz. Ve evet, az abone olsun çünkü bizi sevmiyorsunuz. Bu da az abone olunca Ay am boş verin, ne kadar abone olursanız olun ya. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Kısmımıza bay bay. Bir dakika, film güzel oldu mu söyleyeceksiniz. Gerçekten yorum atacaksınız. Bu nasıl yorum ya?